Olay altı Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde Kastamonu'nun Seydiler ilçe merkezinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre düğün merasimine katılan Y A, A A, H A ve B Y ile Ersoy Demirci arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine çıkan kavgada Ersoy Demirci aldığı bıçak darbeleri sonrası kaldırıldığı Kastamonu Eğitim Araştırma Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Olayın ardından inceleme başlatılan polis ekipleri tarafından olaya karıştığı tespit edilen Y A, A A, H A ve B Y gözaltına alınarak tutuklandı. Tutuklu sanıklardan B Y'nin soruşturma aşamasında tahliye edilerek tutuksuz yargılanmasına karar verildi. Kastamonu Ağır Ceza Mahkemesi'nde sanıklar hakkında kasten öldürme suçundan dava açıldı. Davanın ilk duruşmasında sanıklar kendilerini savundu. Cinayetin dedikodu sebebiyle işlendiğini belirten sanıklardan Y A, annem ile Ersoy arasındakiler dedikodudan ibarettir. Seydiler küçük bir yer, dedikodu çıkartıyorlar dedi. Olay gününü anlatan Y A telefonla arayıp baban düğün salonuna birisiyle kavga etmiş dediler. Düğün salonuna giderken Ersoy ile karşılaştık. Arabayı park ederken Ersoy kapıyı açıp boğazımı sıktı. Bana saldırdı. Bana neden saldırdığını bilmiyorum. Aramızda kavga çıktı. Beni öldüreceğini, arabanın benim mezarım olacağını söyledi. Benim üzerimdeyken bana vururken bıçak aklıma geldi. Bıçağı korkutmak için belden aşağıya vurmak isterken göğsüne geldi. Bir yanım toprakta, bir yanım da araçtaydı. Ben öldürme kastı gütmedim, amacım korkutmaktı diye konuştu. Bıçağı iki üç kere salladığını belirten Y A bıçağı sallarken Ersoy elimden almaya çalıştı, ben de vermedim. Beni araçtan dışarıya çıkarttı, vücudum araçta, bir elim koltukta, ayağım dışarıdaydı. Bıçak isabet edince ben de sallamaya bıraktım. Aracın kapısını Ersoy açtı ve boğazıma sıkıp yumruk atmaya başladı. Ağzındaki tükürükler suratıma geldi. Ben de korktum, bıçağı salladım. İki veya üç defa vurdum. Ondan sonra beni bıraktı, tahliyemi istiyorum şeklinde konuştu. Diğer tutuklu sanık A A ise biz alkol alırken arkadaş aradı ve baban düğün salonunda kavga etti. Gel babanı al dedi. Kiminle kavga ettiğini söylemedi. Korku ve panik ile aracı durdurdum. Ersoy küfür ederek aracın kapısını açtı. Kardeşimin boğazına sarıldı. Gücümün yetemeyeceğini bildiğim için ben de araçtan çıkıp Ersoy'a tekme attım. Sonra beni geri çektiler. Ellerinden kurtulup tekrar Ersoy'un üzerine gittim. Kardeşim öldürecekti. Ersoy o kalabalıktan bir iki kişi çekip alsaydı bizler de Ersoy da ailesinin yanında olacaktı. Ben bıçağı sapla diye bir şey demedim. Ben kardeşimi korumak istedim. Benim tek amacım buydu, tahliyemi istiyorum diye konuştu. Savunma yapan H A'da beraber alkol alırken telefon geldi ve düğün salonunda kavga çıktığını söyledi. Kimin ne olduğunu bilmiyoruz. Olay yerine gelince arbede vardı. Nasıl başladığını bilmiyordum. Biz olayı ayırırken Ersoy'u fark ettim. Ardından Y A yere düştü. Ersoy Y A'nın boğazını tutuyordu. Biz de ayırdık kavgayı. Ersoy ile ablam arasında son bir yıl içinde bazı söylentiler oldu. Bundan dolayı ablam ile aram açıldı. Yine de ben bu söylentilere ihtimal vermedim. Benim Ersoy ile bir müsabetim yok. Benim Ersoy ile bir musibetim yoktur. Fakat Ersoy araçtan Y A'nın boğazını sıkıp dışarı çıkarmaya çalışıyordu. Sonra dışarı çıkarıp diziyle de üzerine bastırdı.
Ben Y A'da bıçak olduğunu görmedim. Tahliyemi istiyorum ifadelerini kullandı. Tutuksuz yargılanan sanıklardan B Y ise Ersoy ile bir husumetim yok, kendisiyle yakınız. Olay yerine gittiğimizde Ersoy olduğunu dahi bilmiyordum. İki araç ile gidiyorduk. Olay yerine vardığımızda Y A ile Ersoy arasında kavga yaşanıyordu. Bıçağı kimin salladığını görmedim. Bıçak Y A'nın elindeydi. Fakat bıçakladığını görmedim. Ben kavga edenlerini ayırmaya çalışıyordum. Ersoy'a karşı bir saldırım olmadı. Ersoy yere düşünce kanını durdurmak için elimle bastırdım. Başka bir temasım olmadı. Suçlamaları kabul etmiyorum. Yere düşerken bırakmadım. Elimle tampon yapıp ambulansı aradım ve başından hiç ayrılmadım. Beraatımı talep ediyorum şeklinde konuştu. Tanıkları da dinleyen mahkeme heyeti H A, Y A ve A A'nın tutukluluğun devamına karar vererek duruşmayı ileri bir tarihe erteledi.